Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Firefighting Simulator The Squad çıktı. Aşağı yukarı 2016'da duyurulmuştu. 4 yıldır beklediğimiz güzel bir oyun. Uzunca bir süre bekledik. Beklediğimize de değmiş. Oyunu hep beraber şimdi inceleyeceğiz. Yangın ve itfaiyeci simülasyonu. Şehrin belirli bölgelerinde, sanayisinde, merkezinde çıkan yangınlara müdahale ediyorsunuz. Bu şekilde değişik bir simülasyon. Harita Amerika'nın batı bölgesi esas alınaraktan yapılmış. Şimdi arkadaşlar bir tane eğitim bölgesi var. Eğitim tesisi. Burada yangınla ilgili eğitim alabiliyorsunuz. Burada haritalarda olaylar var. Ön izleme sürümünde test olarak gönderdiler. İnceledik, oynadık. Şimdi şuraya girelim. Başla diyorum. Çok oyunculu dediği online olaraktan 3 arkadaşınızla birlikte de oynayabiliyorsunuz. Tek oyuncu olarak da oynayabiliyorsunuz. Biz tek oyuncu girelim. Buradan araçları seçebiliyorsunuz. Rosenbauer TP3, Rosenbauer Viper gibi ikinci ve bu da açılmamış araçlar var. Şunu seçtik. Başlat diyoruz. Evet, böyle bir menü geliyor önümüze. Evet, sirenimizi açtık. Harekete geçiyoruz arkadaşlar.
Dispatch to all units. Unit 1 on scene, assuming command. Continue working fire. Dispatch to Unit 1. Copy that.
Acknowledged, Unit 1 en route.
Evet, olay yerine intikal ediyoruz arkadaşlar. İki ekip olaraktan. Açın bakayım kardeşim yolu, açın. Yangın var, yangın var. Yangına gidiyoruz. Veriyoruz coşkuyu. Veriyoruz coşkuyu. Hadi bakayım, çekil, yolu aç, yolu aç. Çekilin, çekilin, çekil, çekil, yolu aç. Evet. Ya bu arada araçlara vurursanız trafik kazasına sebebiyet vermiş oluyorsunuz. Araçlara vurmamanız gerekiyor. Dikkatli bir şekilde gitmeniz gerekiyor. Evet, intikal ediyoruz. Yolumuz bayağı uzun. Çekil kardeşim, çekil. Çekil, yolu aç, yolu aç.
Dispatch to Unit 1, evacuation status of the house is still unknown, but the neighbors believe the homeowner may be trapped inside.
Evet, yangın dumanını görüyorsunuz arkadaşlar. Victoria Springs bölgesiymiş burası.
Unit 1 to dispatch. Copy that.
Evet, geldik sayılır. Evet. Yangına yaklaştık arkadaşlar. Geliyoruz.
Unit 1 to dispatch. We are 400 meters from the scene.
Olay yerine 400 metre uzaklıktayız.
Dispatch to Unit 1, park in front of the building and begin line inspection.
Geldik. Geldik kardeşim, geldik.
We've got electrical fires being relit by sparks. Find a fuse box and cut the power.
Copy that. I'll do a 360 check. Doing a 360 check. The front door's locked.
Evet, 360 derece kontrolünden evin içindeki seslere göre analiz yapılıyor.
On the 360 check, there are fires in the front room. On the 360 check, there's a locked door at the rear of the house. Command, I found a survivor.
Kilitli bir kapı varmış. Ana kapıyı kıracağız o zaman. Evet. Görüldüğü üzere.
Okay, boss. 360 check complete.
The attack line is ready to go, boss.
Evet, şuradan hemen
Fly line's ready to go, boss.
baltayı alıyoruz. Kapıyı kıracağız çünkü. Şöyle geri gel. Evet. Hemen görev veriyoruz arkadaşlar. 1 numara gidiyor. 2 numara sen de hortumu al. 3 numara sen bana tüp getir.
Yes, sir.
Çabuk. Tüpü getir.
I'm on it.
2 numara sen de nozul al. Şimdi şöyle bir içeri giriyoruz.
Command, found a survivor.
Evet, burada bir kazazede var.
Evet, bunu hemen ambulansa getireceğiz. Bilinç kaybı kapalı kazazedeleri kurtarmamız ilk önceliğimiz. Evet, ambulansa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Kazazedeyi bırakacağız. Getiriyoruz. Evet, getirdik. Buraya bırakıyoruz. Evet. Şöyle F harfiyle fenerimizi yakıyoruz. Evet, elektriği kesiyoruz. Elektrik panosu burada. Şurayı açıyorum. O burada tehlikeli maddeler var. Burayı kapatalım. Şöyle bir dışarı gezelim. Evet. Burası patlamış. Burada kimse yok. Evet, burada bir şey yok. Evet arkadaşlar. Ver şu tüpü bana. Tüpü ver. Tüpü ver. Evet.
Let's get that fire out!
Evet, şu yangın ibareleri, alev ibarelerine tutarsanız daha fazla etkili oluyor. Söndürüyoruz. Evet, şöyle geçiyorum. Tavana kadar yangın var. Yanıyor be. Yanıyorsun Fuat abi. Yanıyor ortalık. Kim yaktı ulan bu evi? Kim yaktı ha? Çabuk bulun bu evi yakanı. Evet, bizim tüp bitmiş. Hemen tüp alıp geliyorum. Evet, yangına müdahale etmemiz gerekiyor. Oo, camlar kırılıyor. Oy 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 oy. Oy, fena yanıyor ortalık. Fena yanıyor. Haydi aslanlar, verin coşkuyu, verin tüpü. Evet, alevlere müdahaleye devam ediyoruz. Fena yanıyor ev.
Evet, söndürme operasyonumuz devam ediyor. Evet, fena yanıyor. Evet, yangın söndürme operasyonumuz itfaiyeci Kamil abimizle beraber devam ediyor. Ver coşkuyu Kamil abi, ver coşkuyu. Hadi bakayım. Oo, bayağı bir su efekti içerisinde kaldık. Evet, yangını kontrol altına almaya çalışıyoruz arkadaşlar. Az bir alan kaldı. Oho, camlar patlıyor, çok kötü. Evet. Yangını söndürdük arkadaşlar. Evet. Evet, bu şekilde yangını söndürürsünüz. Evet, burada gördüğünüz gibi sürüş derecemiz orta, mission time orta, bonusumuzu aldık. Kulübenin hali duman. Kulübe falan duman oldu. Evet, seviye atlamışız. Çıkıyoruz buradan. Evet arkadaşlar, haritada her yangından sonra bir şeyler açılıyor. Şimdi burada eğitim bölümü var. Eğitim tesisi var. Buraya girip eğitim de yapabilirsiniz. Biz kulübenin hali duman diyelim. Verelim coşkuyu bir daha. Tek oyunculu, evet, Rosenberg. Şu anda da diğer aracı alıyorum. Merdiveni olan araç bu. Başlat diyoruz. Bir ekiple bir yangın daha söndürelim arkadaşlar. Bunu görmüş olun. Fizikler olaraktan güzel olmuş. Yani simulasyon gibi simulasyon diyebilirim. Evet arkadaşlar, veriyoruz coşkuyu. Açıyoruz sireni.
Unit 1 to dispatch. We are en route to the scene.
Dispatch to Unit 1. Copy that. Acknowledged. Unit 1 en route.
Şöyle araç içinden de bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, yangına doğru gidiyoruz. Çekilin. Çekilin. Çekilin arkadaşlar. Çekil, çekil, çekil. Açın yolu.
Dispatch to Unit 1.
İtfaiyeci Kamil abim geliyor.
The fire at the shed has spread. There may be danger of explosion.
Evet, kulübedeki yangın patlama tehlikesi olabilir.
Use extreme caution when approaching the building.
Binaya yaklaşırken dikkatli olun.
Unit 1 to dispatch.
Tamamdır.
Copy that.
Gidiyoruz. Evet, evet. Açın yolu. Açın. Aç, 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 aç. Çekil yoldan. İtfaiye aracına yol ver. Veriyoruz gazı, veriyoruz gazı. Hadi bakalım, gidiyoruz.
Lakeview Park. Evet. Roket gibi olay yerine sevk ediyoruz.
Copy that. I'll do a 360 check.
Evet. Evet, burada kulübe yanıyor. Görüldüğü üzere evin arkasında. Evet, merdivenli araç merdivenini ayarlıyor. Kulübe yanıyor.
The attack line is ready to go, boss.
The supply line is ready to go, boss.
Verici hortum hazır şef. Alıcı hortum hazır şef.
Supply line's ready to go, boss.
O zaman gidiyoruz yangına. Hadi bakalım. Şöyle komutumuzu verelim.
I've got your back, boss.
Evet, gidiyoruz.
We've got small explosions in the shed. Everyone be extra careful.
Dikkati elden bırakmayın arkadaşlar. Evet, patlamalar oluyor.
Watch out!
Oh, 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 oh. Of, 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 of. Kulübe çöktü.
On a 360 check, the house appears to be avoiding any major injuries.
Evde hasar yok gibi görünüyor. Yangın kulübeyi Of, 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 of.
Fires are located in the shed.
Ver hortumu, ver hortumu. Hemen.
I'm with you, boss. Lead the way.
Hadi çabuk ol.
I'm with you, boss. Lead the way.
3 numara, sen bana yangın tüpü getir.
Yes, Commander.
I'm with you, boss. Lead the way.
Hadi.
I've got your back, boss.
Sen onu ver bana. Evet, kulübe havaya uçuyor arkadaş. Burada yanıcı maddeler var. Çok aslında yaklaşmamak lazım. Evet, feci patlama var. Patlatıyor. Evet, kulübe fena yanıyor arkadaşlar.
Şöyle geçiyoruz arkadaşlar.
The tree next to the shed has ignited. I put it out.
Evet, bana 2 numara tüp getir.
Yes, Commander.
Evet, kulübe fena yanıyor. Evet, ağaç yanıyor. Ağacı söndürmemiz lazım.
Acknowledged. I'll follow you.
Ağaca su sıkın, ağaca. Evet. Şöyle. Evet, ağaç fena bir şekilde yanıyor. Ağacı kurtarmaya uğraşıyoruz. Evet, tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu işte bu kadar. Evet, kulübe havaya uçtu. Kulübe ağacı yaktı. Biz de yangını söndürdük arkadaşlar. Olayı bitirdik. Kamil abi yangını söndürdü. Bu işte bu kadar diyoruz. Şöyle uzaktan atlatalım. Evet. 11. seviye. Sürüş seviyesi orta. Misyon time hızlı. Evet. Mücadele bonusu 500. Bonusumuzu aldık. Seviyemizi atladık. Evet, ilk bölümden bu kadardı. Oynadıkça değişik bölümler göstereceğiz. Evet, simülasyon adına çok oyun çıkıyor biliyorsunuz. Güzel oyunlar çıkıyor ama oyunlarda hep bir eksik var. Şurası olmamış, burasında eksik var, işte bug var, oyun donuyor, ekran kartım çok iyi gibi şikayetler oluyor. Gerçekten bu oyunu 4 yıldır beklediğimize değmiş. Oyunu yapmışlar.
Gerçekten hem senaryosu olsun hem fizikleri olsun. Küçük eksiklikleri yok mu? Tabii ki var. Ama oyun genel anlamda güzel olmuş. Ben beğendim. Yapımcı yolladığı ön izleme beta tester olarak da bir baktık. Oyun güzel. O bölümde de güzeldi. Oyunu güncellemelerle eksiklerini gideriyorlar. Her oyunda olduğu gibi. Ben tavsiye ederim. Fiyatını hak ediyor. Fiyatı biraz pahalı bulunmuş olabilir. Ama oyun güzel. Astragon firması da iyi bir firma. İlk izleme sürümünden bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'a basmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Haydi hoşçakalın.